Merhaba arkadaşlar. Bugün size başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Yoğun böbrek ağrılarımdan ötürü Körfez Devlet Hastanesi'ne gittim. Fakat doktor yirmi gün sonraya randevu verdi. Bu kadar ağrıyla yirmi gün geçiremeyeceğim için alternatif düşünmeye başladım. O sırada aklıma Yarımca Mimar Sinan Mahallesi geldi. Hemen oraya gidip çukurların içerisinden geçersem bir ihtimal taşları düşürebileceğim aklıma geldi. Yarımca Mimar Sinan Mahallesi'ne gittim. Videoda da göreceğiniz üzere her yer çukurlar, çamurlar ve tümseklerden oluşuyor. Arabamla iki tur attıktan sonra ağrılarımın bir kısmının dindiğini fark ettim. Birkaç tur daha attığımda ağrılarım sona ermişti. Ben ağrılarımı sona erdiren, alternatif tıbba yol açan Körfez Belediye Başkanımız Sayın Şener Söğüt'e şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Başkanım, sizler olduğunuz sürece ne sanayideki ustalar aç kalır ne de böbreklerde taş kalır. Teşekkürler.